İsmi tarafından terk edilmiş bir şehir gibi yüreğim Her ne kadar adını koymaya çalışsam da Yokluğunun eş anlamlısı hiçbir imla kitabında geçmiyor Müzik <laughs> Sanki Türk Dil Kurumu yasaklamıştı yokluğunu. Gittiğin günden bu yana... ...bu şehir çok değişti. Kumharca katledilmiş hayallerim... ...boyası dökülmüş umutlarım... ...ve dünden kalma yarınlarla... ...ayakta durmaya çalışıyorum. Gitme diye Bütün pabuçlarını da atmıştım halbuki Biliyorum Bir gün bu şehir getirecek seni bana Kim bilir belki de bir dolmuşta Şuradan bir öğrenci uzatır mısınız diye vurduğum omuz seninki olacak Şimdi hangi şehir alıp basar bağırana bizi Hangi şehir hikayesine kahraman yapar Hangi şehir büyütür çocuksu düşlerimizi? Sen gittin bu şehri ayaklar altına alıp Kalbimin sokaklarına basa basa gittin Ve ben pabucunu kaybetmiş bir çocuk edasıyla seni aradım bomboş sokaklarda Kaldırım taşlarındaki ayak izlerini İnzivaya çekilmiş kuytu düşlerini Ve doğmayan çocuğumuzu parklarda aradım Yalnızlık bir ananın nasıl ilk göz ağrısı Yokluğunda benim ilk göz ağrım Hani küçükken kalbine ne koyarsan seninle beraber o da büyürmüş ya Ben büyüttüm seni işte kalbimde falan hikaye Şimdilerde adım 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 sürükleniyor Kalbimin bomboş sokaklarında Hatırlar mısın? Bir ara sormuştun Beni neden seviyorsun diye Ben de o an heyecanlanıp cevap verememiştim Hala geçerliyse o sorun cevap vermek isterim Seni neden seviyorum biliyor musun? Özünün üstünde kaşın vardı ondan Keşke Keşke gidiyorum dediğinde Gelirken ekmek almayı unutma diyecek kadar Hafife alabilseydim gidişimi Olmadı işte Ben kahvaltını hazırlayıp Senin gelmeni bekledim Bir çocuğun babasının yolunu gözlediği gibi Periler için bile çocukluk yetik bir cennetten ibaretse ben ne yapabilirim ki? Sen, sen en iyisi gitme Hep nereye gidiyorsun bu şeyce peşine takıp Yalancı bahara aldanıp nereye gidiyorsun? Şimdilerde adım kadar aklımdasın Adım benim için oku emri Hadi gel Dolaştır kestane rengi saçlarını kılcal damarlarımda Kalbime giden her kan pıhtısında Saçlarının kokusu olsun Yağmurlu havalarda bile kapatmıyorum pencerelerimi Sen geldiğinde belki duyamam diye Sigara, birisinden kibrit otlanıyoruz işte. İyiyim ben, yaram da çok iyi. Çok iyi bakıyorum ona. Mesela her nefeste biraz daha büyüyor. Başkalarının ateşinde parmağına sürecek oje bulamayışın mı hala tek derdin? Ya da kırmızıyla pembe arasında kalmam mı hüzünlendiriyor seni? Hani bana bazen her aklına geldiğinde seni seviyorum diyordun ya. O an kendime olan öfkem kızıl bir duman gibi yayılıyordu içime. Sonra yavaşça soğuyarak küçülüyor, küçülüyor ve yerini yine hasrete bırakıyordu. Şimdilerde o iki kelime kulağıma küpeden ibaret Gidiyorum dediğin günden bana yoksun bu şehirde Kuru bir gitme sözcüğü dökülmüştü o an dudaklarımdan göz yaşlarıyla karışık Öyle kuru, öyle ıslak, öyle uzak Sahi bu kadar kolay mıydı her şey? Bu kadar yakın mıydık bu ayrılığa? Her neyse Özledim be kadın Özledim Saçlarındaki Ben kırıklarını özledim Gözlerinde boğulmayı özledim Dudaklarında haramı özledim Ellerinde sevabı özledim Sorma bana beni özledin mi diye Özledim ulan özledim Özledim ulan şeye rağmen Başardığımız şeyler vardı Mesela sevdik Çok sevdik Ya da öyle sanıyorduk Amacım yıldızları göstermek değil Binlerce yıldıza rağmen Ayın güzelliğini göstermek Bitti değişin Öylesine değil söylesi yeydi şakacıktan ve kıyametler koptu sadece sen öldün sakın ayrıldık diye bana verdiğin sözleri unutma sevgilim sıkı giyin ilaçlarını aksatma geceleri üzerini ört sevgilinle iyi geçin deki bana